Bir dakika.
Sayın Müdürüm, değerli öğretmenim ve kıymetli misafirlerimiz, bir genç sınıfının hazırlamış olduğu okuma bayramına hepiniz hoş geldiniz. Sizleri Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk silah arkadaşları ve aziz şehitlerimizin anısına bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere okul müdür yardımcımız Hediye Mohan'ı sahneye davet ediyoruz.
Amca. Elif de geldi.
Bugün burada sevgili yavrularımızın, onların gelecek yaşantılarında unutulmaz olacak olan okuma bayramı etkinliği için burada toplanmış bulunmaktayız. Hepiniz hoş geldiniz.
Şimdi alfabe şiiri, harfler konuşuyor da bir kere sınıf karşınızda. Arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz.
Hadi daha okumadılar ki. Ne yapıyorsun? Sanki prova yapıyoruz biz burada.
Alfabenin incisi, harflerin incisi, alfabe bahçesinin en gözdesiyim.
Boncuk boncuk gözleri. O ne olduğunu hatırlamıyor ki.
Boncuk boncuk gözleri. Tamam, tamam, tamam. Cikcik eder civcivler, civcivleri kim sever, civcivlere yem veren canım cicim derler. Çiçekler çıtır çıtır, çekirdekler çıtır çıtır, çayır çimende gezip öter çil çil hanım. Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana, kovboysan danayı, gelsinler manayı.
Ya, bunu ben bile ezberledim.
Elbiseyi seveyim, bir tarağa benzeyim, ellerini öpeyim. Fıstık, fıstık gibiyim, pek faydalıdır işlerim, fareyle filin ilk Gel sesi. Gel seni gezerim gül gül.
Aa, ay abi ben. Doğru düzgün söylemiyor ki. Yani.
Gel, gel seni
Bence de. Rezil etti bize.
Gel seni gezerim gül gibi gülümserim gece gündüz demeden gezmelere giderim. Gelemem kendime başına, ne olur beni anla, boşuna beni arama. İstersen sonra ara. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hepinize merhabalar. Hep gülüp eğlenelim. Ha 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 dostlar. Öğretmenim bana öğretti, şıkılık süt içmiş annem, babam, teyzemler sesini böyle öğrenmiş. İnci gibi dişlerim, ilmek ilmek dişlerim, iğne iplik dikerim, hepinizi severim. Barajdan arabayı aldım, baraj gezisine başladım, virajlı yollardan gittim, jandarmaya selam.
Ladık. Selam vermedi. Ladık. Selam dedi. Ladık.
Kapı, kapı çaldı tak tak tak, eve geldim bir yatak. Kedi, köpek ve kaplan kesesine başa. Lale lale lale, gelin gelelim el alale el ele hep beraber gezelim. Mani mani okurlar, masalları severler, mini mini biller okumayanı öğrendiler. Ninni ninni ninniler, pek neşeli hikayeler, ninem çorba yapmıştı, içine nane katmıştı. Ördekler öttüler, örgüleri sektiler, Ömer ile Ömerler önümüzden gittiler. Paket paket kitaplar, kitapları kim kaplar? Pazardan geldi ipekler, turpla pancar aldılar. Bazen söyleyemezler beni ama sevmelisin beni. Ben size olmaz çocuklar, ben severim hepinizi.
Yılan gibi bir sesim, fıs Eder nefesim. Sakın benden korkmayın, kıvraklığıma bakmayın.
Şıngır şıngır şekerler, şakır şakır ederler. İlk şakrak olalım, şiirleri okuyalım.
Şen şakrak olacaktı o. Bir şakrak ne ya? Şen, şen.
Tek tek harfleri okuduk, teker teker de yazdık. Tane tane kitaplar okunmayı beklerler. O o o kurt oluyor, galiba uyanıyor. Uçağa binmek gerek, tatile gitmek gerek. Öğretmenim, öğretmenim olsun, oluyor mu? Ö diye öter kurt, üzülmeyi istemezse, horozunmayı sever, güneşte oynadı öter.
Ayakta durmaktan havuç oldu.
Arı öter, vız vız vız, rüzgar eser, vu vu vu, ördek olsa bak hadi bana eyvallah.
Ay! Hadi bana eyvallah.
Yıldızla olmak güzel, yağmur, yağmurlar kalmak güzel ama hepsinden öte yürekte kalmak güzel. Zamanını iyi kullan, başına geldi şu an.
Dostlar bitti, alfabe olacak.
Zamanını iyi kullan, başına geldi şu an.
Dostlar bitti, alfabe.
Dersler bitti, varımız alkışlar söyleriz.
Eleştir. Hadi.
Benim adım bir, yaşım küçüktür ama birinciyim her yarışta. Çok sevsem de birdir bile oynayamam tek başıma. Ben ikiyim, sayıların ikizi, içimde iki tane bir gizli. Güzel yazın beni arkadaşlar, iki kere öptüm sizi.
Bir kere öp.
Ben kimim? Üçe, dört, iki, koşar dururum, sayılar karıştırlar. İkinci dört orada, dördüncü dörtte, üçüncü perdesi.
Çok duygusal söylüyorum.
Benim adım dört, bir kuşun ayıyım, bir, iki, üç. Nerede dördüncü parmağım, yardım edin birazcık yürüyelim.
Bir küçük ayıyım.
Beşinci bir dururum, baş aşağı dururum, kedi Kuyruğumda gelir mışıl mışıl uyurum. Benim adım Yedi. Benim de kuşağım var. Ben... Ay. Benim adım Yedi. Benim de kuşağım var. Burnum geriye bakar. Ben bastığım altında dedemin eline gelirim. Tık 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 öterim. Benim adım Sekiz. Sekiz numara gözüm neye baksın çünkü elle beraber nasıl sıvış yıkıdan beraber dedim.
Maşallah.
Ben dokuzum. Beni bir kuyruk bilmez. Sekizden sonra ondan önce tin tin giderim evime. Arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Şimdi de Alfa ve şiiri harfleri konuşuyor ile bir sınıfı karşınızda.
Halit ne yapıyorsun sen ya? Geriye aldı çünkü, çünkü konuşmayı.
Buraların sesiyiz biz. Köksüz açan çiçeğiz biz. Okulların sesiyiz biz. Çağlayan ırmaklar gibi. Çok. Sırada Serkan Yeleri arkadaşımızın Okuyorum Yazıyorum adlı şiirini okuması için buraya davet ediyorum.
Her gün ödevimi yaptım. Her gün yazılarımı yazdım. Gördünüz ya işte bugün hem okudum hem de yazdım. Dergileri okuyorum, kitapları okuyorum, bilgiler öğreniyorum. Artık çok şey biliyorum. Beni bu güzel günlere yetiştiren öğretmenim, sevgili öğretmenime çok çok teşekkür ediyorum.
Arkadaşımıza teşekkür ediyoruz.
Gidiyor musun? Ben söyleyeceğim. Ben, ben, ben ikinci sırayım.
Ben, ben bir arkayım.
Ben de. Ya, ya da bu arada ay ay.
Büyükler büyüdükçe, büyükler büyüdükçe, gülmeyi unutmasın. Bir merhaba bile selamları insanları, okullarında gördüğüm sözümleri yeter küçük adaletini kıpırdayım. Biraz neşe katıp büyüklere veriyorum. Hayat gülünce çok güzel. Hayat gülünce çok güzel. O kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. O kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. La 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 la.
Gel oğlum şöyle çekecekler yürü.
Nur Yaren. Nur Yaren. Oturacak hepimiz sonra şey yapacağız. Ömer Faruk. Hangisi Yavuz mu? Ömer Faruk.
Burada mı? Öğretmen benim.
Öyle geçin bak fotoğraf çekiyoruz. Öne doğru çömelin. Çömelin.
Tamam gel kızım. Gel.
Gel bak öne çömel, öne çömel. Şöyle geç. Geç.
Anne.
Herkes fotoğraf çekin.
Tamam.
Şimdi masayı bir kenara alalım.
Hadi geçin arkaya doğru. Herkes şimdi arkaya doğru. Arkaya doğru. Hadi oynayın.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir, haydi basmaya, haydi basmaya.
Şöyle bir grup yapın, grup grup. Batu, böyle grup yapın. Hadi oynayın şimdi. Dön. Beraber hadi.
Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim.